Etrafımızdaki dünyayı nasıl gördüğümüzü hiç merak ettiniz mi? Her şey ışıkla başlıyor. Işık, dalgalar halinde hareket eden bir enerji türüdür. Bu dalgalar tıpkı bir göletteki halkalar gibi farklı boyutlarda olur. Bir ışık dalgasının boyutu rengini belirler. Gözlerimiz bu ışık dalgalarını yakalayabilen özel dedektörler gibidir. Ama işte işin püf noktası. Gözlerimiz yalnızca küçük bir ışık dalgası aralığını görebilir ve buna görünür spektrum diyoruz. Bunu bir piyano klavyesi gibi düşünün. Algılayabileceğimizden daha fazla ses olsa bile yalnızca tuşların aralığındaki notaları duyabiliriz. Kulaklarımız için çok yüksek veya çok düşük sesler olduğu gibi gözlerimizin göremediği gökkuşağının kenarlarının ötesinde renkler de vardır. Bunlar görünmez renklerdir. Hiç görmemiş birine mavi rengini anlatmaya çalıştığınızı hayal edin. İmkansız. Çünkü renk beynimiz tarafından yaratılan bir deneyimdir. Işık gözümüze çarptığında koniler adı verilen özel hücreler beynimize sinyaller gönderir ve beynimiz bu sinyalleri farklı renkler olarak yorumlar. Şimdi tanıdık gökkuşağının ötesine bir yolculuğa çıkalım. Bu görünmez renklerden bazılarına imkansız renkler denir. Bunlar ateşi ve suyu karıştırmaya çalışmak gibidir. Beyniniz onları tek bir renk olarak işleyemez. Örneğin kırmızı ve yeşil renk çarkında zıttır. Onları birlikte gördüğünüzde beyniniz onları yeni bir renk olarak yorumlar, sarı. Ama kırmızımsı yeşil veya sarımsı mavi diye bir şey yoktur çünkü beynimiz onları görmek için tasarlanmamıştır. Sonra hiperspektral renkler var. Bu renkler bizim görsel aralığımızın ötesinde bulunur ama diğer canlılar tarafından görülebilir. Örneğin arılar bizim göremediğimiz çiçeklerdeki desenleri tespit etmelerine yardımcı olan ultraviyole ışığı görebilirler. Göremiyorsak bu görünmez renklerin var olduğunu nasıl biliyoruz? İşte burada bilim devreye giriyor. Bilim insanları görünür spektrumun ötesindeki ışık dalgalarını tespit edip ölçebilen özel araçlar geliştirdiler. Böyle bir araç spektrometredir. Işığı farklı dalga boylarına ayıran bir prizma gibi davranır. Bilim insanları spektrumu analiz ederek görünmez renklerin varlığını tespit edebilirler. Başka bir araç ise geniş bir ışık dalga boyu aralığında görüntüler yakalayan ve çıplak gözlerimizden gizlenen ayrıntıları ortaya çıkaran hiperspektral kameradır. Bilim insanları ayrıca beynimizin rengi nasıl algıladığını anlamak için büyüleyici deneyler yürütüyorlar. Nasıl gördüğümüzü ve bilgiyi nasıl işlediğimizi inceleyerek renk görme sırlarını çözmeyi ve hatta kendi renk algımızı genişletme olasılığını keşfetmeyi umuyorlar. Renkler ve ışık hakkında bildiğinizden çok daha fazlası var. Hadi biraz keşfedelim. Mesela bazı hayvanların bizim göremediğimiz renkleri görebildiğini biliyor muydunuz? Örneğin peygamber devesi karideslerinin gözlerinde insanların 3 tane olan renk algılayıcı konilerden tam 16 tane var. Bu da onların ultraviyole ışık da dahil olmak üzere çok daha geniş bir renk yelpazesi görmesini sağlıyor. İlginç bir bilgi daha.
Tetrakromasi adı verilen bir durum, bazı insanların gözlerinde ekstra bir koni hücresi bulunmasına sebep oluyor ve bu kişiler bizlerden milyonlarca fazla renk görebiliyor. Renk algısı üzerine yapılan çalışmalar sadece ışığın fiziksel özelliklerini anlamakla kalmıyor. Aynı zamanda yaşamın inanılmaz çeşitliliğini ve farklı canlıların dünyayı nasıl deneyimlediğini de keşfetmemizi sağlıyor. Peygamber devesi karideslerinin rengarenk su altı dünyasından, tetrakromatların eşsiz görsel deneyimlerine kadar, renklerin gizli dünyası, doğanın harikalarına ve sıradan görüşümüzün ötesindeki sınırsız olasılıklara birer örnek. Yani bir dahaki sefere canlı bir gün batımına baktığınızda veya renkli bir tabloya hayran kaldığınızda geniş ışık spektrumunun yalnızca küçük bir bölümünü deneyimlediğinizi unutmayın. Dünyamız, çoğu görüşümüzden gizlenen bir renk senfonisiyle doludur. Ancak bilimsel araştırmanın gücü sayesinde bu gizli tonları ortaya çıkarmaya, evren anlayışımızı ve içindeki yerimizi genişletmeye başlıyoruz. Renk çalışması, ışığın, algının ve beynin büyüleyici etkileşimine bir yolculuktur. Rengin gizemlerini çözerek evrenin başka hangi sırlarını açabileceğimizi kim bilir? Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.